Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. on sekiz on bir iki bin yirmi üç saatlerimiz on beş sıfır sıfır. Bugün cumartesi günü yarım günlük bir çalışma günü, bizim için en azından böyle bir gündü. E, genel itibariyle baktığımız zaman cumartesi günleri pek de yoğun olmuyor. Piyasada tek sefer açıyor zaten. Önümüzdeki haftada zaten pazartesi, salı, çarşamba muhtemelen piyasalarda hareketlilik bir ihtimal olabilir. Hareketlilik derken yatay hareketlilik seviyesinde. E, fakat perşembe, cuma günü zaten, e, Amerika'daki tatiller nedeniyle, yarım günlük tatiller nedeniyle, e, piyasanın çok hareketli olmayacağı düşüncesi içerisindeyim. Burada baktığımız zaman genel duruş bugün itibariyle ve dün itibariyle altın yönünde alış, gümüş yönünde alış yönündeydi arkadaşlar. Ve gümüşte zaten bir yükseliş gördük. Güm-, gümüşte özellikle beklentilerimiz çok farklı seviyelerde. Bunu söyleyerek başlayalım. E, gümüş sanayi tarafında ağırlık kazanmaya başlamıştı kullanılmaya. Bunun dışında elektrikli araçlarda, bunun dışında, e, güneş panellerinde, güneş enerji panellerinde, yenilenebilir enerji kısmında borsada malum görüyorsunuz. Yenilenebilir enerji kısmıyla alakalı bahsediyorum. E, nasıl yükseldiğini işte birçok şirket için Smart Güneş, Kontrolmatik, C V N sayabileceğimiz birçok şirket var. E, bu tarafın nasıl yükseldiğini söylediğimiz gibi gümüşün de orada kullanıldığını söylemekte fayda var. Maden kısmında sepet yapmak mantıklı. Birçok aslında, e, üründe, varlıkta sepet yapmak mantıklı. Burada gümüş, özellikle ağırlık altın tabii ki her daim yüzde otuz, yüzde kırk. E, daha sonrasında gümüş, platin, e, paladyum gibi madenler eklenerek, kobalt eklenerek yola devam edilebilir. E, tabii ki bunlardan kısım kısım eklenerek yola devam edilmesi gerekiyor. Ağırlık daima altın yönünde, sarı kız yönünde tercih ediyoruz. Düşüncemiz o yönde oluyor. E, ve eklemeler de o yönde gerçekleştiriyoruz. E, biz de şöyle piyasayla alakalı baktığımız zaman şu anki duruşlara altınla alakalı diyebileceğimiz gram altınla alakalı bugün birazcık daha soft ilerlemek istiyorum. Yani, e, daha önceki videolarımda işte dolar T L'ye başlayıp diğerlerine eklemek yerine konusal olarak ilerleyip o şekilde devam etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ve sizden de tepkiler çok güzel bu arada. Beğeni ve yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorum yapan elleriniz dert görmesin diyorum. Abone olmayan arkadaşlar varsa da tekrarlayalım buradan. Abone olurlarsa sevinirim diyelim. Gram altın baktığımız zaman bin sekiz yüz seksen beş bin sekiz yüz doksan aralığında satışını gerçekleştiriyor vaziyetteydik. E, has altın cuma saatlerinde, özellikle cuma günü öğlen saatlerinden sonra bir hareketlilik yaşandı ve yukarı yönlü ivmesini gösterdi. Burada, e, ondan önceki gün özellikle işçi, işsizlik, e, başvurularına veri, işsizlik maaşına olan başvurularına, e, gelen veri yüksek olmasından dolayı, yani işçi sayısının fazla olmasından dolayı işsiz kalan sayısı burada has altında maden tarafında bir yükselişin olduğunu gördük. E, ve bu bağlamda bakıldığında gram altın T L satış fiyatı bin sekiz yüz doksanlara kadar yükseldi. Gram altın işçiliğini nasıl hesap ediyoruz? Milyem hesabıyla hesap ediyoruz. O soru geliyordu. Hemen onu söyleyeyim. Milyem hesabıyla hesap ediliyor arkadaşlar.
Her altının bir milyemi vardır. Yani yirmi dört ayar dokuz yüz doksan beş mesela milyemden. İşte, e, ne diyeyim size on sekiz ayar yedi yüz elli milyemden. E, yirmi, yirmi iki ayar milyemi dokuz yüz on altı örnek veriyorum. Böyle milyemleri vardır bunların. E, bu milyemlere işçilik milyemi eklenerek satışı gerçekleştirir. Örnek veriyorum. dokuz yüz doksan beş haslık bir derece, dokuz yüz doksan beş yirmi dört ayarı hesap ederken genelde, e, fiyat ekranlarında büyük firmaların fiyat ekranlarında has altın satış fiyatı gerçekleşir mobil uygulamalarında. Ve örnek veriyorum bin sekiz yüz yetmiş beşten şu an has altın satışı gerçekleştirilirken onun yirmi dört ayar hesabını sıfır, bir çarpı sıfır virgül dokuz yüz doksan beş çarpı bin sekiz yüz yetmiş beş yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve bu bağlamda çekili kesme altının dokuz yüz doksan beşin yirmi dört ayarın işsizlik, işçiliksiz altının, hurda altının satışını anlamış olursunuz. Çok önemli bir bilgidir bu. Çünkü bir malı alırken kazanırsınız arkadaşlar. Tamam, altın yukarı çıkıyor, yükseliyor vesaire falan. Şu an yüksek bir şekilde altın alırsanız o yükselişinde en az karla işin içinden çıkarsınız ama neden alırken kazanmayın ve daha çok karla satmayın? Bu yüzden işçiliksiz altın, kesme altın her daim daha mantıklı olabileceğini yatırım tavsiyesi olmamakla beraber iletiyorum. Paketli gram altın peki nasıl hesap ediliyor hocam? Şöyle ki e, has altının milyemini e, yirmi dört ayar çekili altının milyemini hesap ederken dokuz yüz doksan beş ile çarptık. Yani bir çarpı sıfır nokta dokuz yüz doksan beş yapmıştık. Fakat paketli gram altını hesap ederken bir çarpı bin iki, bin beş gibi rakamlardan, yani üstüne yaklaşık altı yedi milyem ekleyerek çarpmanız gerekiyor. Yani bir çarpı bin iki dersiniz, örnek veriyorum ve çıkan sonucu has satış fiyatı bin sekiz yüz yetmiş beş. Ondan çarptığınız zaman doğru gram altın, paketli gram altın, sertifikalı gram altın satışını, külçe altının satışını bulmuş olursunuz. Yani burada paketli gram altında işçilik var ve yaklaşık T L bazında on lira on beş lira bir işçilik yansıyor. Bunun hesabını nasıl yapıyor kuyumcu? Milyem hesabıyla yapıyor. Bu milyem hesabını bilirseniz çok daha sağlıklı yatırımlar gerçekleştirmiş olursunuz. Çekili kesme altın genelde kuyumcular arası kullanılıyor. Pek tercih edilmiyor, özellikle yatırım amaçlı. E, kuyumcu satmak için pek tercih etmiyor. Fakat e, insanlar şu an yatırım için artık kesme altını fazlasıyla duymaya başladı. Kiminiz biliyorsunuz, kiminiz bilmiyorsunuz. Ben tekrardan buradan anlatmak istedim size. Orada da taleplerinizi öncelikle çıkma gram altın olarak sorarsanız, yani ben çekili altın, kesme altın istiyorum ama çıkma gram altın varsa elinizde daha makbule geçer derseniz size o şekilde çıkma gram altın verirler ve daha iyi bir şekilde aslında muhafazasını yapmış olursunuz. Çünkü o paketin içerisindeki altın da kesme altın, hurda altın tarafına atılıyor ve bu şekilde size değerlendirilerek satışı gerçekleştiriliyor. Satış fiyatından yine çarpsın, satışını gerçekleştirsin. Bunda bir kayıp ne onun tarafından, yani kuyumcu tarafından ne de e, alıcı tarafından bir kayıp gerçekleşir. Hatta iki tarafta ben de avantajlı bir ticaret yapmış olur benim düşüncemde.
Bu nedenle alırken çıkma gram öncelik, daha sonrasında çekili kesme altın ve hiç yoksa bunlardan biri yaşadığınız yer ufak bir yerdir çünkü bilemeyiz. E, paketli gram altın diye de sorabilirsiniz. Paketli gram altın hesabında milyem hesabını anlatmış oldum size arkadaşlar. Sorularınız olursa sorabilirsiniz. Gelelim tekrar piyasaya. Gram altındaki beklentilerimiz neler? Bu hafta içi zaten bin sekiz yüz seksen civarlarından kapatabilecek bir gram altın demiştik. Ve beklentilerimiz üzerine bin sekiz yüz yetmiş beş seksen aralığında kalmış bir gram altın görebiliyoruz. Önümüzdeki hafta içerisinde bin dokuz yüzleri artık kırıp bin dokuz yüz bin dokuz yüz otuz aralığında gelen bir gram altın. Ons altın bir miktar geri çekilme yaşanabilir. bin dokuz yüz yetmiş sekizden şu an için devam eden ons altın tekrardan geri çekilmeler bin dokuz yüz kırka kadar görebiliriz. bin dokuz yüz altmış beşi gördükten sonra görebiliriz tabii bunu. Ee, daha sonrasında tabii Amerika bölgesinden gelecek olan veriler, e, yön verecek. Bu veriler neticesinde bu hafta çok bir veri yok. Yatayda devam edebileceğimizi düşünüyorum. Önümüzdeki haftadan sonra bir ihtimal, e, alışlar gerçekleşir. E, burada özellikle yatay seyirden devam ederken, e, varsa T L'miz T L bazında toplamak mantıklı olabilir gibi düşünebiliriz. Gümüşe bakalım. Gümüşün onsu yirmi üç yetmiş üç civarından devam ediyor. yirmi üçün üzerine geçtiği zaman pozitif olduğunu zaten gümüşün onsu düşünmüştük. T L bazında yirmi dörtleri şu an hak eden bir gümüş T L var. Dolar T L'deki yukarı, yukarı hareketlilik gümüş T L'de yukarı doğru hareketini döndürecektir düşüncesi içerisindeyim. Burada yani T L bazında gümüş T L'nin değer kazanabileceği bu seviyelerden alışların hızlandığını görmüştük zaten. Gümüş T L'deki hedeflerin ilk öncelikle yirmi dört on, yirmi dört yirmi civarında olduğunu söylemekte fayda var diyebiliriz. Ons altında da benzer bir durum. yirmi üç yetmiş üçün yirmi beşlere kadar gidebilecek bir yol olduğunu söylemekte fayda var diyebiliriz. Dolar T L yirmi üç yetmiş sekiz bir miktar gevşeyen bir dolar T L var. E, piyasa bugün bir sefer açtı. Fakat dolar T L'nin yukarı yönlü ivmesini, yatay yukarı yönlü ivmesini devam ettirebileceğini bu hafta içerisinde hatta yirmi dokuz, özellikle yirmi sekiz dokuz yüz, e, dokuz yüz elli gibi rakamları tekrar zorlayıp yirmi dokuzlara artık, e, gelebileceği düşüncesi içerisinde oluruz. Ne yazık ki dolar T L için yatırım tavsiyesi olmamakla beraber dolar kısmında borçlanan arkadaşların dolar borca girmemeleri çok daha yararlı olabileceği düşüncesi içerisindeyim. E, Euro için de benzer bir durum. Euro borcu zaten hiç girmesinler. Euro gün be gün artarak devam ediyor. Paritede bu bağlamda baktığımız zaman bir sıfır dokuz seviyelerine geldi. Euro T L otuz bir dört yüz rakamlarından satışı gerçekleşiyor vaziyette. Euro T L'de atak, e, dolara göre daha ciddi seviyede. Dolar endeksinin düşüyor olması Euro T L'yi güçlendiriyor. Yukarı yönlü ivmesini çeviriyor diyebiliriz. Burada zaten ne diyorduk? Altın tarafında ve Euro tarafında bir hareketlilik beklediğimizi, sterlin tarafında bir hareketlilik beklediğimizi, beklediğimizi söylemiştik. Ve bu anlamda baktığımız zaman üç varlıkta da yukarı yönlü hareketi gördük. Gümüşte istediğimiz, düşündüğümüzden bir miktar daha azdı en azından. Fakat orada da yükseliş devam edecek gibi duruyor. Borsa tarafında söyleyebileceklerim arkadaşlar. E, sarrafiye kısmındaki fiyatları verelim. Çeyrek altın e, üç bin kırk alış, üç bin yetmiş iki satış. Eski çeyrek için bunları söylüyorum arkadaşlar bu arada. Yeni çeyrekte aşağı yukarı birbirine aynı. E, Ee, yine eskilerden devam edeyim. Yarım eski altı bin yetmiş sekiz alış, altı bin yüz yirmi beş satış. Tam altın için söyleyeyim on iki bin yüz elli yedi alış, on iki bin iki yüz otuz beş satış. Ata lirası on iki bin dört yüz yetmiş beş alış, on iki bin beş yüz elli beş yüz elli satış şeklinde ata lirasında da devam etmekte. Borsada yatay şu an seyir devam etmekte. Pozitif bir haber bekliyoruz. Pozitif haber düştüğü anda borsada yukarı ivme gelebileceği düşüncesi içerisindeyim. Bu ne zaman? Aralık on beşten sonraki düşüncemdir. Şu an özellikle e, tüm neredeyse insanların alışverişe kanalize olduğunu görüyorum. E, konusu gelmişken sadece söyleyeyim. Aman arkadaşlar, ihtiyacınız olmayanları almayın. İhtiyacınız olanları satmak zorunda kalırsınız. Bunu unutmayın. Allah korusun diyorum bunun için. Bu yüzden özellikle listenizi belirleyin. Notlar kısmına almanız ihtiyacınız olanları belirleyin. İndirim oldu, ucuzladı, ben bunu alayım demeyin. Çünkü o özellikle kredi kartlarından yaptığınız harcamaların artık tamamını yapsanız çok daha iyi olur. Asgarisini yaptığımız zaman ödediğimiz faiz yüksek seviyede. Ben hala asgarisini ödüyorum. Çünkü kartlardan farklı yatırımlar gerçekleştirdiğim için, varlık almadığım için, e, mal almadığım için diyeyim, varlık aldığım için benim sıkıntım yok. Varlık alanlar için yine evet asgari öderler. Kurtarıyorsa kurtardıkları seviyede enflasyonun yaparlar ama e, burada özellikle ihtiyacı olmadan e, değişik farklı ürünler, giysi vesaire alınırsa, yedek olsun, X vesaire olsun diye bunlar yanlış, yanlış harcamalar yapılırsa e, benim düşüncem iyi de olmaz ilerleyen dönemler için. Hele ki bu enflasyon sürecinde e, diyorum. E, kredi kartını, plastikleri doğru bir şekilde kullanırsak problem olmaz düşüncesi içerisindeyim. Bunun yanı sıra diyebileceğim plastikleri de e, Cihat Dede'den e, duymuştum. O da ona da saygı duyuyorum. Uzun zamandır da kendisini takip ediyorum. Çok çok tebrik ediyorum. Yani çok ayrı bir şekilde çok insanların e, ve bizlerin e, hepimiz için çok yararlı bilgiler veriyor. E, onun yeri de ayrıdır. Ben de özellikle bunu şimdi buradan gelmişken de söyleyeyim. E, özellikle belirtmek istedim. Konutla alakalı düşünceleri çok beğeniyorum, öyle söyleyeyim size. Ufak tefek sadece fikirlerimiz uyuşmuyor ama onun dışında genel itibariyle fikirlerimiz uyuşuyor tarafındayım. E, çoğu ekonomistinden yana Cihat Dede farklı bir durumda benim için. E, Cihat amca diyeyim, farklı bir durum benim için. E, bu yüzden genel itibariyle baktığımız zaman e, piyasada bir hareketlilik, borsa tarafındaki beklentim Aralık on beşten sonra olacağı düşüncesi içerisindeyim. E, bunun dışında söyleyebileceğimiz kripto tarafına da yatay seyirdeyiz. Bitcoin'de sepet yapılabilir tarafta mıyız? Evet, onda iki varlıkla riski minimize sepet yapabiliriz. Burada ağırlığımızı daha çok fon sepetinde değerlendirirsek çok daha yararlı olacağı düşüncesindeyim. Fonda da malum sayıyorum özellikle gün be gün. O fonlarda özellikle ilk on birimizi kurar ve yatırımlarımızı aydan aya gerçekleştirirsek orası da güzel katkı sağlayacağı düşüncesi içerisindeyim.
Bu şekilde bugün e, fon konusuna eğilmiş olalım. Yani fonu söylemiş olduk. E, borsa ile alakalı bilgiyi aktarmış olduk. Değerli maden tarafındaki sepeti aktarmış olduk. E, diğer e, varlıklarla alakalı yine bir kısa kısa bilgi vermiş oldum. Çok videomu uzatmak istemiyorum. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. E, yarın yine video iletmeye çalışacağım. Pazar tatil ama yine de iletmeye çalışacağım. Kendi adıma tatil, kimisi çalışıyor. Ama dediğim gibi iletemezsem de pazartesi günü inşallah beraberiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınız için tekrardan teşekkür ediyorum. Yarın ya da pazartesi görüşmek üzere. Herkese bereketli, sağlıklı, güzel kazançlar diliyorum.